Çin'in kuzeybatısındaki Sincan, büyüleyici manzaraları ve kadim kültürleriyle tanınır. Ancak yüzeyin altında daha fazlası var. Kıtaların bu kesişim noktasına neden güzellikler diyarı deniyor? İnsanlarının parlak tenlerinin ve yaşlanmayan yüzlerinin ardındaki bir efsane mi? Yoksa gerçek mi? Peki ya Sincan'ın kendi ölü denizi? Kuşların bile üzerinden uçmaktan kaçındığı ve kaşiflerin iz bırakmadan ortadan kaybolduğu gizemli, tekinsiz yer. Bu topraklar başka hangi sırları saklıyor? Bugün sadece Sincan'da bulunan tuhaf ve harika şeyleri ortaya çıkaracağız. Haydi başlayalım. Bölgenin doğal güzelliği sadece genetik değil, Sincan'ın sert iklimi ve saf çevresi. Dünyadaki besin açısından en zengin meyve ve sebzelerden bazılarını üretiyor. Örneğin, laboratuvar testleri Sincan kavunlarının başka yerlerde yetişen kavunlara göre 2 kat daha fazla C vitamini içerdiğini gösteriyor. Bu durum, yoğun güneş ışığı, büyük sıcaklık değişimleri ve mineral bakımından zengin topraklardan kaynaklanıyor ve bu da ürünlerini doğal bir güzellik artırıcı yapıyor. Bunun gözle görülür bir etkisi var. Ziyaretçiler sık sık 40'lı ve 50'li yaşlarındaki kadınların 20'li yaşlarında gibi göründüğünü fark ediyor. Bu genç görünüm ameliyat veya kozmetikten değil. Bu süper besleyici yiyeceklerin ömür boyu tüketilmesinden, temiz dağ havasından ve bölgede yaygın olan aktif bir yaşam tarzından kaynaklanıyor. Görünüşün ötesinde Sincan halkı, özellikle de kadınları, sanatsal yetenekleriyle ünlüdür. Geleneksel müzik ve dans, kültürlerinin merkezinde yer alarak fiziksel güzelliğin ötesinde bir zarafet ve çekicilik katıyor. Zorlu danslar, güçlü bir koordinasyon ve dayanıklılık gerektirir. Bu da nüfusun sağlığını ve canlılığını korumasına yardımcı olur. Genç bir görünümü korumak için diyet ve çevrenin kozmetik ürünlere kıyasla ne kadar önemli olduğuna inanıyorsunuz? Yorum yapın ve benimle sohbet edin. Taklamakan Çölü'nün doğu ucundaki Lop Nur, 1964'ten 1996'ya kadar Çin'in ana nükleer deneme sahasıydı. Bu süre zarfında 45 nükleer deneme yapıldı ve bu Çin'in Soğuk Savaş sırasında bir nükleer güç olmasına yardımcı oldu. Yaklaşık 100 bin kilometrekarelik bir alanı kaplayan, yani Güney Kore'nin neredeyse 2 katı büyüklüğündeki Lop Nur, sivillere kapalı ve gizli tutulan dünyanın en kısıtlı ve tehlikeli yerlerinden biriydi. Nükleer denemeler bugün hala incelenen kalıcı çevresel ve sağlık etkilerine neden oldu. 1996'da Çin denemeleri sonlandırdı ve Lop Nur'u bir eğlence parkı ve bilim turizmi merkezine dönüştürme planlarını duyurdu. Bu merkez, çölün eşsiz manzarasını vurgulamayı, ziyaretçilere nükleer tarihi öğretmeyi, barışı teşvik etmeyi ve çevre korumasını desteklemeyi amaçlıyor. Bu dönüşüm zorlu. Yetkililer turizm ve eğitimi, ziyaretçileri ve kırılgan ekosistemi olası kalıcı kirlilikten koruma ile dengelemek zorunda. Bu, sürekli çevresel izleme ve temizlik gerektiriyor. Karanlık bir geçmişi olan böyle bir yeri ziyaret eder miydiniz? Birçok kişi temkinli davranarak daha güvenli yerleri tercih ediyor. Ancak Lop Nur, tarih, bilim ve eşsiz manzaralarla ilgilenenlere Çin'in nükleer tarihini ve çevresel geleceğini keşfetmek için nadir bir fırsat sunuyor. Bu videoyu beğendiniz mi? Zili çalmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu bana gerçekten yardımcı oluyor ve size daha harika içerikler getireceğime söz veriyorum. Sincan Özerk Bölgesi. Çoğu İslam'ı benimseyen Uygurlardan oluşan 25 milyondan fazla insana ev sahipliği yapıyor. Bu dini farklılık, Sincan'ı Budizm veya laik inançların daha yaygın olduğu Çin'in diğer bölgelerinden ayırıyor. Bölge etnik gerilimler yaşadı ve bu da karmaşık bir jeopolitik durum yarattı. Çin hükümeti entegrasyonu amaçlayan politikalar uygulamaya koydu. Ve bu politikalar uluslararası eleştirilerle karşılaştı. Bazı raporlar ve tanıklıklar, mesleki eğitim ve öğretim merkezleri olarak adlandırılan tesislerden bahsederken, eleştirmenler bunları yeniden eğitim merkezleri olarak tanımlıyor. Bu merkezlerin bireyleri resmi suçlamalar olmaksızın gözaltında tuttuğu ve Çin dili, Komünist Parti'ye sadakat ve vatanseverlik eğitimine odaklandığı bildiriliyor. Eski tutuklular, sert koşulları, kısıtlı hareketi, ailelerinden ayrılmayı ve kültürel ve dini uygulamaları değiştirme baskısını anlatıyor. Tahminler, yaklaşık 220 kadar tesiste 1 ila 3 milyon Uygur'un etkilenmiş olabileceğini gösteriyor. Aileler, kayıp akrabaları hakkında bilgi almak için sosyal medyayı kullandı. Uluslararası tepkiler arasında birçok ülkeden ekonomik yaptırımlar ve ticaret kısıtlamaları yer alıyor. Avustralyalı bir araştırma grubu, Sincan'daki camilerin ve dini alanların yıkımını belgeliyor. Birçok hükümet, devam eden insan hakları endişeleri arasında zorla çalıştırma şüphesi bulunan ithalatı da yasakladı.
Sincan'daki durum çok yönlüdür ve belirli tesisler sorununun ötesine geçmektedir. Çin hükümeti farklı etnik ve dini gruplar arasında uyumu teşvik etmeyi amaçlayan entegrasyon girişimleri başlattı. Böyle bir program, bir partnerin Han Çinlisi ve diğerinin etnik bir azınlıktan olduğu çiftlere mali yardım sağlıyor. Bu yardımlar arasında ekonomik destek, çocukları için erken okuldan liseye kadar tamamlayıcı eğitim ve istihdam ile konut konularında olumlu değerlendirme yer alıyor. Eğitim politikaları bazı çocukların yatılı okullara yerleştirilmesini içeriyor. Yetkililer bunu eğitimi geliştirme ve Mandarin dili becerilerini teşvik etme fırsatı olarak tanımlıyor. Aynı zamanda bazı gözlemciler geleneksel diller, kültürel gelenekler ve dini uygulamalar üzerindeki potansiyel etkiler konusunda endişelerini dile getiriyor. Müslüman topluluklardan aileler, güvenlik çerçeveleri içinde ek rehberlik ve denetim yaşıyor. Başörtüsü takmak veya sakal bırakmak gibi belirli kültürel ve dini ifadeler, güvenliği ve birliği sağlamayı amaçlayan düzenlemelere tabidir. Bu kurallara uyulması bazı durumlarda yasal sonuçlara yol açmıştır. Bu önlemler, Uygur Müslüman ve Han Çinli nüfusları arasında ciddi olaylara yol açan artan gerilimler ve huzursuzluk döneminde uygulamaya konuldu. Sincan'ın değerli kaynakları ve Orta Asya ile Pakistan'ı birbirine bağlayan kilit konumu, bölgenin kendine özgü zorluklarına katkıda bulunuyor. Sincan, düşük nüfus yoğunluğuna rağmen Çin'in diğer tüm bölgelerinden daha fazla havaalanına sahip olmasıyla şaşırtıcı gelebilir. 1 milyon 650 bin kilometrekareden fazla bir alana yayılan bölge, yaz sıcaklıklarının 49 santigrat dereceyi aştığı geniş çöller ve 7300 metrenin üzerine çıkan sıra dağları içeriyor. Birçok yer belirli mevsimlerde karayoluyla ulaşılması zor hale geliyor ve bu da hava yolculuğunu önemli bir ulaşım şekli haline getiriyor. Bu havaalanları uzak toplulukları birbirine bağlayarak çöller veya dağ yolları boyunca uzun ve zorlu seyahatlerden kaçınmayı sağlıyor. Havaalanı büyümesinin arkasındaki bir diğer önemli faktör de bölgesel güvenliktir. Sincan'ın Rusya, Kazakistan ve Hindistan da dahil olmak üzere 8 ülkeyle sınırı var ve bu da onu stratejik olarak önemli kılıyor. Birçok havaalanı sivil kullanım için tasarlanmış olsa da Gerektiğinde güvenlik operasyonlarını desteklemek için hızla adapte olabilir ve geniş sınır bölgesinde zamanında müdahale sağlayabilir. Ekonomik cephede Sincan enerji, madencilik ve turizm sektörlerinde hızlı bir büyüme yaşıyor. Havaalanı ağı, iş ve ziyaretçiler için daha kolay seyahat imkanı sunarak zorlu karayollarından kaçınmayı sağlıyor. Bu kapsamlı hava altyapısı, bölgenin gelişiminde kritik bir rol oynayarak insanların, malların ve kaynakların verimli bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Ayrıca geçmişte çok daha az erişilebilir olan dünyanın en nefes kesici ve uzak doğal manzaralarından bazılarının keyfini çıkarmak için ziyaretçilere kapı açıyor. Çin'in tamamı Pekin standart saatini kullanmasına rağmen Sincan 2 saat sistemiyle çalışıyor. Resmi olarak birliği teşvik etmek için her şey Pekin saatini takip ediyor. Ancak yerel halk yaklaşık 2 saat geride olan gayri resmi bir Sincan saati kullanıyor. Devlet daireleri, okullar ve bankalar Pekin saatine bağlı kalırken, işletmeler ve sosyal etkinlikler gibi günlük yaşam Sincan saatini takip ediyor. Bu durum kafa karıştırıcı durumlara yol açıyor. Gün batımları ve günlük aktiviteler Pekin saatine göre geç oluyor. Ama yerel saatte mantıklı geliyor. Örneğin çocuklar yaz aylarında Pekin saatine göre gece yarısına yakın dışarıda oynuyor ve akşam yemekleri resmi saate göre çok geç servis ediliyor. Tarihsel olarak Çin'in 1949'dan önce 5 saat dilimi vardı. Tek bir saat dilimine geçiş yönetimi kolaylaştırdı. Ancak Sincan'ın batıdaki konumuna uymadı. Resmi saat doğal olmayan programları zorluyor. İnsanlar işe karanlıkta başlıyor ve hala aydınlıkken bitiriyor. Bunu düzeltmek için yerel halk Sincan saatini yarattı. Bu ikili sistem, doğal gün ışığına uygun olarak daha geç başlangıçlar ve geç akşamlarla eşsiz bir yaşam tarzı şekillendiriyor. Sosyal etkinlikler geç saatlere kadar sürüyor ama yerel güneş ritmiyle uyumlu. Sincan'ın 2 saatlik sistemi, doğal döngüleri ulusal birlikle dengeleyen bir kültürel kimliği yansıtıyor. Sincan'daki Uygur topluluğu, tarihsel olarak bir kadının birden fazla erkekle birlikte olduğu nadir ve kendine özgü bir aile düzenlemesi uygulamıştır.
Bu alışılmadık gelenek, zorlu ortamlarda kaynakları yönetmek ve sorumlulukları paylaşmak için pratik bir yol olarak gelişti. Uzak bölgelerde bir haneye katkıda bulunan birkaç yetişkin erkeğin olması önemli ekonomik destek ve istikrar sağlıyordu. Bu aile düzenlemeleri uyumu sürdürmek için düşünceli sosyal geleneklere dayanıyordu. Partnerler birbirlerinin alanına saygı göstermek ve iletişim kurmak için evin dışına belirli eşyalar yerleştirmek gibi ince sinyaller kullanıyordu. Araştırmacılar bu sistemin işbirliğini teşvik ettiğini ve ilgili erkekler arasındaki ilişkileri güçlendirdiğini gözlemliyor. Bu geleneklerin büyük ölçüde geçmişin bir parçası olduğunu ve artık Çin ve Orta Asya'da yaygın olan evlilik uygulamalarını takip eden çağdaş Uygur aile yaşamını temsil etmediğini kabul etmek önemlidir. Bu geleneksel düzenlemeler göçebe bir yaşam tarzından ve belirli ekonomik koşullardan ortaya çıkarken, günümüz Uygur toplulukları yerleşik tarımsal ve kentsel ortamlarda farklı sosyal çerçevelerle yaşıyor. Sincan'a yönelik uluslararası tepki, Çin için büyük diplomatik ve ekonomik sonuçlara yol açtı. Uygur hakları için sesini yükselten tanınmış kişiler, genellikle kariyerlerine ve iş bağlantılarına zarar verebilecek ani tepkilerle karşılaşıyor. Dikkate değer bir örnek, Arsenal'da oynayan Alman-Türk futbolcu Mesut Özil'dir. 2019'da Uygurları destekleyen bir şiir yayınladı ve bu Çinli yetkililerden ve vatandaşlardan anında kınama aldı. Çin devlet medyası onu eleştirdi. İmajı Çin video oyunlarından kaldırıldı ve Arsenal'in maçları Çin televizyonundan çıkarıldı. Özil'in Arsenal ile ilişkisi zarar gördü. Oynama süresi düştü ve sonunda kulüpten ayrıldı. Birçoğunun bu ayrılığı tartışmayla ilişkilendirdiği bir ayrılık. Batılı ülkeler zorla çalıştırma endişeleri nedeniyle pamuk, domates ve polisilikon ithalatını yasaklayarak Sincan'a ekonomik yaptırımlar uyguladı. Bu malzemeler tekstil, gıda ve güneş panelleri için kilit öneme sahip olduğundan yaptırımlar küresel imalatı büyük ölçüde etkiliyor. Ancak yaptırımlar gelirleri için bu endüstrilere bağımlı olan birçok Uygur çiftçi ve işçiye de zarar verdi.
Uluslararası alıcılar genellikle Sincan ürünlerinden tamamen kaçınıyor. Bu da yaptırımların korumayı amaçladığı insanlar için iş kayıplarına ve ekonomik zorluklara yol açıyor. Bu, dünya çapındaki şirketler ve tüketiciler için zor bir ahlaki ikilem yaratıyor. Ekonomik baskı, insan haklarını teşvik edebilirken, aynı zamanda masum sivilleri de istemeden cezalandırabilir. Birçoğu, yaptırımların gerçekten hükümet politikalarını etkileyip etkilemediğini veya esas olarak savunmasız toplulukları etkileyip etkilemediğini sorguluyor. Bugün Sincan hakkında öğrendiğiniz en şaşırtıcı gerçek neydi? Düşüncelerinizi aşağıya bırakın. Bakalım en ilginç detayı kim biliyormuş? Sincan'ın Gobi Çölü'nde 260 kilometre kareden fazla bir alanı kaplayan devasa bir jeolojik park olan Hayalet Şehir yatıyor. Çekirdeği olan Yardang arazisi yaklaşık 22 kilometre karelik bir alana yayılıyor ve insanlar tarafından değil, rüzgar tarafından şekillendirilmiş antik kalıntılara benziyor. Yaklaşık 100 milyon yıl önce bölge dinozorların ve gür bitki örtüsünün bulunduğu bir tatlı su gölüydü. Tektonik hareketler gölü kuruttu ve geride tortul kaya katmanları bıraktı. Güçlü, sürekli çöl rüzgarları daha sonra bu kayaları milyonlarca yıl boyunca tapınaklara, kulelere, ejderhalara ve pagodalara benzeyen, bazıları pencereler ve kapılar gibi özelliklere sahip oluşumlara dönüştürdü. Bu şehir, rüzgar oluşumların arasından geçerken çıkardığı ürkütücü seslerle de bilinir. Bu sesler, yerel hayalet efsanelerini besleyen ulumalar ve inlemeler üretir. Gün doğumu ve gün batımı, ışığı, değişen gölgeler ve seraplar yaratarak manzarayı canlı gibi gösterir. Fotoğrafçılar, dramatik, değişen ışığı nedeniyle bu noktayı çok değerli buluyor. Site, Moğolistan'ın göçebe halkları için derin bir kültürel anlam taşıyor. Onlar burayı kutsal, fiziksel ve ruhsal dünyaların buluştuğu bir yer olarak görüyorlar. Onlar için hayalet şehir, doğanın gücünü ve gizemini somutlaştırıyor ve bu zorlu ortamda hayatta kalmalarına rehberlik ediyor. Sincan Kolluk Kuvvetleri geleneksel köpekler yerine bekçi olarak kazları kullanıyor ve bu şaşırtıcı derecede etkili bir yaklaşım. Kazları sessizce zehirlemek zordur çünkü beslenme alışkanlıkları köpeklerden farklıdır. Bu da yaygın taktikleri etkisiz hale getirir. Ayrıca İnsanların ve köpeklerin algılayamadığı tehditleri tespit eden son derece hassas bir işitmeye sahiptirler ve bir milden fazla uzaktan duyulabilen yüksek sesli çağrılarla başkalarını uyarabilirler. Kazlar büyük gruplar halinde çalışır ve iyi iletişim kurarlar. Bu nedenle birkaçını etkisiz hale getirmek güvenliği kırmaz. Korkusuz savunuculardır. Kanatları, keskin gagaları ve hızlarıyla davetsiz misafirlere saldırırlar. Sindirilebilen köpeklerin aksine eğitim, kazlara bölgelerini korumaya devam ederken yetkili kişileri tanımayı öğretir. Sincan polisi, çevre güvenliği, kalabalık kontrolü ve hatta keskin koku alma duyularını kullanarak uyuşturucu tespiti için eğitilmiş bir kaz ordusu geliştirdi. Bu düşük maliyetli, etkili yöntem. Suçlular Sincan'daki Bagdap Dağırığında uzmanlar, pimpon topu büyüklüğünden 2 metreden geniş kayalara kadar değişen binlerce mükemmel küresel taş top keşfettiler. Bu küreler doğal olarak aşınmış kayalar değil, hassas, neredeyse üretilmiş gibi görünen nesnelerdir. Birçoğu kısmen gömülüdür ve onları çıkarmak için 1,5 metreye kadar kazı yapmak gerekir. Bu da onların yer altında oluştuğunu veya tortu tarafından gömüldüğünü düşündürmektedir. Kesilip açıldığında bazılarının içinde eski bitki fosilleri ve daha yeni taşın içinde daha eski kaya oluşumları bulunur. Bu da jeolojik bir bulmaca yaratır. Mükemmel, küresel şekilleri alışılmadık bir durumdur. Çünkü doğal süreçler tipik olarak düzensiz formlar oluşturur. Toplar ayrıca doğada genellikle görülen rastgele boyut aralıklarının aksine belirli boyutlar etrafında kümelenir. Konu UFO görüldüğü iddialarıyla bağlantılıdır ve bu da bazılarını dünya dışı varlıkların müdahalesi hakkında spekülasyon yapmaya teşvik etse de bilim insanları şüpheci olmaya devam ediyor. Mevcut teoriler arasında alışılmadık kristalleşme, volkanik aktivite veya antik insan törensel kullanımları yer alıyor. Ancak hiçbiri mükemmel şekilleri veya boyutları tam olarak açıklamıyor. Benzer taş toplar Costa Rica ve Bosna gibi dünya çapında bulunur. Ancak Sincan'dakiler boyutları ve hassasiyetleriyle dikkat çekicidir. Bu gizem çözülmemiş olarak kalıyor ve mevcut bilimsel anlayışa meydan okuyor. Büyüleyici yerlere yapacağımız bir sonraki derin dalışı kaçırmayın. Şimdi abone olun ve maceraya katılın.
Çölleri ve tartışmalarıyla tanınan Sincan, eşsiz iklimi ve tarım yöntemleri sayesinde Çin'in tatlı meyveler krallığı olarak da ünlüdür. Bölge, 38 santigrat derecenin üzerindeki kavurucu yazlar ve eksi 29'un altındaki dondurucu kışlar yaşar. Bu aşırı sıcaklık değişimleri, kuru hava ve yoğun güneş ışığı ile birleştiğinde meyve ağaçlarının şekerleri ve besinleri alışılmadık derecede iyi konsantre etmesine neden olarak olağanüstü tatlı ve lezzetli meyveler üretir. Yili elmaları, sıcaklık değişiklikleri nedeniyle gevrek ve olağanüstü tatlıdır. Hami kavunları ise mineral bakımından zengin çöl toprağında gelişir ve onlara kavun ve ballı kavun lezzetlerini harmanlayan eşsiz bir tat verir. Korla armutları, güneşli günler ve serin geceler sayesinde geliştirilen güçlü aromaları ve ağızda eriyen yumuşak etleri nedeniyle Asya'da çok değerlidir. Turpan üzümleri, aşırı sıcaklığın şekerleri yoğunlaştırdığı ve kuru havanın nemli bölgelerde yaygın olan hastalıkları önlediği sert turpan depresyonunda yetişir. Kırmızı altın olarak adlandırılan Sincan'ın kırmızı elmaları, stresli büyüme ortamı tarafından artırılan daha yüksek antioksidanlar, vitaminler ve mineraller içerir. Yıllık 100 milimetreden az yağışa rağmen Sincan'ın antik karı sulama sistemi, dağ karı erimelerini yer altından kanallarla çöldeki meyve bahçelerini beslemek için yönlendirir. Bu 2000 yıllık su yönetimi tekniği, dünyanın en zorlu iklimlerinden birinde bölgenin gelişen meyve üretimini destekliyor. Sincan'ın Tian Shan Dağları'nın yükseklerindeki Tianchi Gölü, İskoçya'nın Loch Ness canavarına benzer gizemli bir yaratık raporlarıyla tanınır. Yerel halk ve ziyaretçiler, 9 ila 18 metre uzunluğunda hızlı ve zarif hareket eden yılan gibi bir vücuda sahip devasa bir su yılanı veya dev bir balık tanımlıyor. Bazı görgü tanıklıkları, yüzeyi kıran birden fazla hörgüç gösteriyor. Bu da tek bir büyük yaratık veya birkaç hayvanın bir arada olduğunu düşündürüyor. Tanıklar sürekli olarak gölde belirgin desenler oluşturan dalgalar halinde hareket eden, metalik veya yanardöner bir parlaklığa sahip, koyu, pürüzsüz tenli bir yaratığı tanımlıyor. En çok gölün sakin olduğu sabahın erken saatlerinde veya akşam geç saatlerde aktiftir. Güvenilir raporlar, hükümet yetkilileri, bilim insanları, turistler ve uzun süredir bölgede yaşayanlar da dahil olmak üzere birçok eski şüpheciden geliyor.
Tianqi Gölü, deniz seviyesinden 1950 metreden fazla yükseklikte yer alır ve 90 metreden fazla derinliğe ulaşır. Berrak, soğuk ve izole suları mükemmel bir gizli yaşam alanı sunar. Sonar ve su altı kameraları kullanılarak yapılan bilimsel araştırmalar kanıt bulamadı. Ancak büyük bilinmeyen yaratıkların varlığını da dışlayamıyorlar. Gölün derin hendekleri ve mağaraları onları saklıyor olabilir. Bazıları görülenlerin yanlış tanımlanmış balıklar, kütükler veya yüzen geyikler olabileceğini düşünüyor. Ancak tanıklar arasındaki tutarlı ayrıntılar daha fazlasını düşündürüyor. Yaratık, yerel topluluklar için gizemi ve doğayla bağlantıyı simgeleyen kültürel bir öneme sahiptir. Dünya çapında turistleri çekerek güzel göle bir merak katıyor. Tianqi Gölü bugün bile hayal gücü ve gerçekliğin buluştuğu bazı gizemlerin kaldığını gösteriyor. Sincan'da Bagua şehri olarak da bilinen Tekes, Taocu felsefe ve I Ching ile bağlantılı antik Çin Bagua desenine göre benzersiz bir şekilde tasarlanmıştır. Efsaneye göre bir Song hanedanlığı Taocu rahibi düzeni yarattı ve şehri Çin kozmolojisinin yaşayan bir sembolü haline getirdi. Şehrin üç eş merkezli halkası vardır. Dış sarı halka, ana meydanı ve hükümet binalarını barındırır. Orta halka hastaneler, okullar ve ofisler içerir. İç halka ise evler ve dükkanlar içindir. Yolları, Bagua ilkelerine dayanan birbirine bağlı bir ağ oluşturur ve geri dönmeden herhangi bir hedefe birden fazla rota sağlar. Tekes, trafik ışığı olmaması, toplu taşıma otobüslerine ihtiyaç duymaması, neredeyse hiç trafik sıkışıklığı olmaması ve Yili Nehri'ne yakın olmasına rağmen sel olmaması nedeniyle 4 sıfırlı şehir olarak adlandırılır. Bu, trafik akışını ve doğal drenajı yöneten akıllı tasarımından kaynaklanmaktadır. Şehrin düzeni, pratik ihtiyaçları ve ruhsal uyumu dengeleyen hassas bir geometri ile inşa edildi. Sakinler, tanıdık desenlere dayalı sezgisel navigasyon ile günlük yaşamda doğal, huzurlu bir ritim deneyimliyor. Tekes, trafik, sosyal yaşam ve sürdürülebilirlik üzerindeki etkileriyle geleneksel tasarımı modern şehir planlamasıyla harmanlayan bir model olarak dünya çapında şehir planlamacılarının ilgisini çekiyor. Sincan, ciddi bir takdirden çok gülümsemeler getiren alışılmadık dünya rekorları kırmaya yönelik eğlenceli bir takıntı geliştirdi. Örnekler arasında dünyanın en büyük ahşap tabağı, en uzun masa örtüsü ve en uzun at sosisi yer alıyor. Bu projeler tamamen eğlence ve tanınma için yaratıcılık.
ekip çalışması ve özveri gerektiriyor. Bu ilginç rekorlar, yerel gururu vurguluyor ve bölgenin zorlukları arasında olumlu bir ilgi sunuyor. Toplulukları ortak çabalarla birleştiriyor ve ciddi uğraşların ötesinde unutulmaz deneyimler yaratıyorlar. Bu başarılar önemsiz gibi görünse de sınırları zorlama ve tanınma kazanma yönündeki evrensel insan dürtüsünü yansıtıyorlar. Uluslararası alanda bu neşeli başarılar Sincan'ın farklı bir yönünü gösteriyor. Yaratıcılığa, işbirliğine ve iyi niyetli rekabete odaklanan bir yön. Bölgenin genellikle ciddi haberlerine ferahlatıcı bir tezat sunuyor. Bugün paylaştığımız hikayeler, Sincan'ı eşsiz kılan şeylerin sadece bir kısmını temsil ediyor. Her sırada, her çöl vahası ve her antik şehir, düzinelerce ek videoyu doldurabilecek ek tarih, kültür ve doğa harikası katmanları içeriyor. Bu bölge, dünyamızın tek bir bakış açısının yakalayabileceğinden çok daha çeşitli, karmaşık ve büyüleyici olduğunun bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Peki bu inanılmaz bölge hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hikayelerden herhangi biri, Çin'in bu uzak köşesinde var olanlara dair algınızı değiştirdi mi? Bu olgulardan hangisini ilk elden deneyimlemek istersiniz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve dünyanın dört bir yanındaki başka hangi gizemli yerleri birlikte keşfetmek istediğinizi bana bildirin. Sincan'ın harikaları arasındaki bu yolculuktan keyif aldıysanız, dünyanın en büyüleyici ve alışılmadık yerlerini daha fazla keşfetmek için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.